Burası çabuk.
Enemies ahead!
Herkes eski yerine geri geliyor.
Ama
Doblo siz
Tamam abi.
şurada adam kaldı Ersin abi.
ikiniz solu tutuyorsunuz.
Ha.
Tamam, orayı tutuyorsunuz siz ikiniz.
Tamam abi biz oradayız.
Ama A M Y'yi sakın daha gösterme ha. Ersin abi basabiliriz ha.
Adam burada.
Enemies ahead!
Baygın mı verdiler?
Aha.
Kaç? Kaç baygın? Getirin oğlum aracı.
Bir gördüm ama.
Bitti direkt bitti direkt bitti. Direkt bitti.
Tam ara bitti mi?
Beyler şurada adam var.
Enemies ahead!
Ha şey yani. Onlar şu an üç.
Aşağısı bana atıyor Ersin abi.
Eee bana geldi mermi.
Abi ha hangar üç. İkili hangar üç kişi kaldı.
Tamam, solu tutun, solu tutun.
Diyorum abi.
Bu sol senin gözünü seveyim bak, kimseyi kaçırma oradan.
Vurdum bayağı da.
Sağdan jip geçiyor.
S yedi.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Ersin abi şurada adam.
Tamam, alan yiyecekler mi yok.
Pencerede.
Beyler bunları buradan salmamamız lazım.
Tamam.
Dikkat et abi, abime var.
Sıkıntı yok. Biri sağ hangara geçti.
Oo çok fena atıyor.
İki body shot'ı var.
Fena atıyor.
İki body shot'ı var.
Hadi yeleği aldı.
Beş altı var mı bir abi?
Al. Çok az var benden. Silah ya.
Hadi be Ersin abi.
Attın mı abi?
Nereden aldın? Mermiyi nereden aldın? Beyler, beyler sol atıyor, sol.
Şey hangardan hangardan hangardan.
Enemies ahead!
İbo siz de yanımıza gelin İbo. Yanımıza gelin. Araçla araçla araçla. Şurayı aracı kavra çek.
Enemies ahead!
Ben bir daha göstermeyeceğim Ersin abi çünkü sana şey kanetem yok. Sen dersin ki çıktım şuraya bakıyorum.
Araba geldi Ersin abi. Araba geldi. Abi bu tarafa araba geldi. Ersin abi.
Nerede?
Ersin abi. Araba araba burada.
Harbi mi? Çıkma ama
He?
Abi arka vurur Ersin abi.
İbo teksin. Tamam, sıkıntı yok. Gel İbo buraya. Buraya gel. Araçla gel, araçla.
Ben gidiyorum diye baktım dur.
Sol hareketli. Oğlum bu ne lan, çaprazdayız.
Beş el altı da bitiyor.
Sol sol sol.
Harcama o zaman beş elli altını.
Arabaya nereye gidiyorum abi?
Baydım.
Önemli olan ev. Önemli olan ev.
Enemies ahead!
Bırak onlar daha oynamaz bize. Beyler önemli olan ev.
Tamam abi.
Abi mermi lazım biraz. beş elli altı.
Bıraktım.
Yok.
Drop çağırayım versin abi.
Ne?
Abi.
Geliyorum pek.
Beyler bunların araçları yoksa dökeriz.
Tamam.
İbo. Sağınıza solunuza bakın Oblus'ta.
Sağ üstümüz gelmezse.
Gassal sen sağa sola bak. Oblus sen benimle oyna.
Tamam abi sen de hemen.
Tamam sol tarafa bakıyorum ben abi.
Siz ikiniz sağa sola bakın.
Gösterme. Göstermeye gerek yok. Bak arka sıkıyor. Sıkıntı yok.
Sağ dedim araba çatışıyor bak.
Alan dışı mı? Alan dışı abi hangar. Hangar alan dışı abi.
Aynen aynen. O yüzden diyorum bunları çıkartmayalım buradan. Baygın vermeyin. Boost var mı?
Baygına çıkarlar, haberiniz olsun.
Boost var mı?
Yok abi.
Var Ersin abi.
Var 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 bende.
Bende var.
Ver yavrum.
Ben beni kalmadı.
Oblus öne gitme.
Araba çıkıyor, araba çıkıyor, araba çıkıyor. Hangarda, hangarda, hangarda.
Tamam tamam. La bir boost veremediniz. Nerede?
Abi yanıyor araba, araba yanıyor.
Verdi abi at.
Konteyner arkasına çekti.
Versene oğlum şu boost'u ya.
Attım Ersin abi.
Buraya çekti. Ara, arabayı buraya çekti.
Attım.
Al abi ben de attım bir tane. Al.
Tamam. Dikkat edin, alan yiyecekler beyler. Görüntü verme.
Abi araba yanıyor ya.
Bir kişi hala dışarıda onlardan.
Araba yanıyor, araba patladı.
Bir kişi hala dışarıda. Arkaya bak sen Gassal.
Tamam abi spreyim ama neyse.
Ben açık sprey deyince döneriz bunlara.
Şurası Ersin abi.
Ha, arabalara gitti.
Araçları patladı beyler.
Tamam tertemiz.
Biri traktörün arkası. Sabit durma.
Göster ben onlara alan yesinler biraz.
Sol geleceğini zannetmiyorum.
Sağ. Solda gelmez. Araba bile yok orada.
Evet, alan yemeye başlamadılar ama birazdan yiyecekler beyler. Dikkatli olun. Tamam, yemiyorlar.
Alanı da, alanı da uzaklarına verdi.
Alan dışılar, sıkıntı yok.
Ben bekleyeceğim abi alan.
Traktörün arka tarafı. Biri solda.
Evet, alanı açığa verdi biliyor musun?
Versin versin, sıkıntı yok. Öbür grup da öbürünü yiyor. Sıkıntı yok. Buraya oynayacağız. Traktörün arkasında iki, bir kişi vardı. Diğerlerini göremiyorum. Sizde info var mı?
Abi o
Yok abi.
Ben bakmıyorum, arkaya bakıyorum.
hepsi oradaydı en son abi. Hepsi oradaydı yani. Konteynerler oradalar abi. Baygın alıp oynayacaklar yüksek ihtimalle.
Hiç çok ince pik göremiyorum. Kutulardan göremiyorum.
Ersin abi şimdi biz eee alan geldi mi ne yapacak? Önce. Abi alan gel.
Bunlar sisli bak. Şu, şuralarda sis var.
Arabayı yolunu çevireyim abi arabanın. Öyle bu tarafa.
Ersin abi hala bakıyor. Gösterme abi istiyorsun.
Allah.
Helal. Vurdun mu?
Bilmiyorum, gitti. Yemedi herhalde. yirmi beş saniye beyler.
Kapıya indi diye.
Bak şurada adam var şurada. Kayanın orada.
Arka arka.
Aa arka gel.
Aa çıkma, ne yapıyorsunuz? Hepiniz açığa çıktınız. Gassal arka vurur. sekiz saniye araca binin.
Tamam o temiz.
Araca binin. Alan e, alan durumu nasıl?
Abi spreyle mi dedim?
Alan abi.
Abi
Sağlı.
Açık çok açık.
zor gireriz, her yerde adam.
Bizden hızlı mı ilerleyecek?
Bence bizden hızlı ilerleyecek. Abi açık gidiyorlar abi.
Evet abi.
Bin.
Koşuyorlar abi.
La vurun vurun o zaman, vur. Bin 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 araba bin. Arabaca bin. Araca bin. Araca bin.
Çit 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 çit. Gitmemem lazım. Gitmemem lazım. Gitmez gitmez.
Sargı dönün. Sargı dönün.
Bas bas bas.
Ben düşüyorum.
Gitmem.
Git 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 Gassal git.
A açıkta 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 burada.
Açıkta Gassal. O da çıkamaz.
Açıkta.
Sen git sen git. Yat arabanın altına. Yat. Görüntü verme.
Çok açık.
Çıkamaz. Şimdi çıktı galiba. Bir tık çıktı.
Açık. Hadi be.
Ha, sağdaymış biri.
Ya hayır ya.
Aha.
Ha, yaveri yaveri. Adama sıkmıyor. Bak adama sıkmıyor, anladın mı?
Bildir abi. Bildir.
Adama sıkmıyor.
Bildir.
Oradaki adam rahatlıkla geliyor alana işte, anladın mı?
Bildir bildir bildir.
Bu oyun böyle adaletsizlik bir oyun. Yaz oraya teaming yaz. Hem o taraf bizi yaz.